One XS ekranlarına ve GTA San Andreas'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sabahtan beri ne arıyorsunuz?
Carl, it's Officer Hernandez.
Evet, benim.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, bitch.
Tamam, çalış. Ne istiyorsun?
What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just
Sana neden saygı göstereyim? Sen onların köpeğisin.
Watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me?
Ben daha buraya yeni geldim.
We're watching you.
İzle bakalım.
whatever you say, bitch.
Şu an ben buraya daha yeni geldim. Gitme düşüncem, Los Santos'tan ayrılma düşüncem yok. İzleyin. Sizden korkmuyorum ki yani. İzleyebildiğin kadar. İstersen beni tehdit et. İstersen ölümlerle tehdit et. Ölüm tehdidiyle gel. Korkmuyorum ki. İstersem giderim. Bu bana karışabileceğin anlamına gelmiyor. Neyse. Hızlı bir başlangıç oldu. Tehditlerle
Hey, anyone seen Cherie?
başladık. Gözün üzerinde falan. Hayırdır yani, anlamıyorum. Bu Tenpenny'ye ne oluyor?
What's happening with you, Ryder?
Sen kimsin?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
Hernandez'e saygı bekliyor benden.
You don't respect me?
What I'm saying is,
Sana saygı göstereyim mi sandın?
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Ah, man.
Karnın aç. Eyvallah, gidelim.
A man cannot live on bread alone.
Arabayı CJ sen süreceksin.
I know, I tried that shit.
Bekliyorum.
Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry.
Evet, bir
Man, what you fool trying to eat?
Yeah, I could eat.
küçümseme, bir alaycı bir
Tacos again? Hell no.
Chicken, man, no discussion.
Man, I don't want no chicken.
laf daha duyduk Ryder'dan. Bölüme bir tehdit, bir
Carl, you dry. Smoke look like he gonna pass out.
Skin.
küçümseyici lafla başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu bölüm güzel geçecek ya. Böyle olaylarla başlıyorsak bizi
How moms get killed? We gotta talk about it.
We all got to talk about it.
küçümseyenlere, bizi zorla
They was going for Sweet.
How you supposed to know?
özgürlüğümüzü almaya çalışanlara karşı sesimiz çıkacak.
You know what people are like. Say they have love for you and won't say a word.
Polis ne yapıyorsun?
Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Konuşsunlar.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Checkpoint'e gideceğim.
Anyway, that's half of Santos you talking about.
Yeah, you right. My bad.
Hey, bruh.
They had sprayed the house. I ain't see shit.
Nereyi boyamışlar tam olarak anlamadım. Şu şeyden mi bahsediyorlar? Grafitiden mi bahsediyorlar? Emin olamadım. Galiba grafitiden bahsediliyor. Bakalım neler olacak.
Can I take your order, please?
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9.
İki porsiyon.
Fat boy.
Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip.
Şimdi başlıyor.
All right, 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large.
Bitmez. Say. Bunu nereye yiyeceksin acaba?
Hey maşallah ya. Big Smoke, hey maşallah.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think.
Bu olayı düşünüp de bir şey yapamadı.
I ain't know you
Engel olamadı ya. Engel olamadı.
Right.
Bu yüzden
Let's eat.
düşünmek istemiyor. Engel olmadığı için kendisinin suçlu olduğunu düşünüyor. Eğer o giriş kısmındaki videoyu izlediyseniz anlarsınız. Buna kendisinin sebep olduğunu düşündüğü için bu konuyu çok fazla konuşmak, o şey ana geri dönmek istemiyor.
Hey, don't You been getting into it with this food. I can't stand cold food. Unlike from a trash.
Ben anlıyorum.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Yine mi?
Drive by. Stab out of here, CJ.
Bu sefer biz buradayız. Hayırdır sen nereye?
Hit the gas.
Yine kime suikast düzenleyeceksiniz ya siz?
Why you ain't blasting, Smoke? I'll shoot him when I...
Daha kimi öldüreceksiniz ya? Gidemezsin. Kapattım yolu. Gidemezsin.
Go. I ain't I'm kill her ass.
Kolaysa git. Kolaysa git kardeşim yani. Kolay mı gitmek? Nereye gittiler?
Shit, this is a great sandwich.
Gitmeye çalışıyor.
Speed it up.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Your face and start I'm trying to
Gidemezsin. Dönecek mi buradan? Dönecek.
Those fools are trying to enjoy our death. Let's roll.
Now, come on, Smoke.
Oraya sıkıştırdım ama galiba yola soktum.
Shoot. Hey, I'm just finished.
Ne oluyor? Kapı niye açıldı ya?
Oh, shit. You got ketchup
Stab out of here.
Diğer arkadaş da, diğer sürücü de onu kıstırdı.
on your Fucker, the business that
Gitmesine izin vermiyoruz. Nereye ya? Siz Ballas köpekleri nereye gidebileceğinizi sandınız?
Move. CJ, damn road.
Vur artık şuna.
Kill
Polise vurmayayım da şimdi bir de polisle uğraşmayalım da. Aynısızlar da başımıza bela olmasın.
It's all
Bizim bölgemize saldırılıyor çünkü.
Suck it up once we're done.
Bizim bölgemize saldırdıklarında kimse müdahale etmiyor.
I become a baller car.
Kapattım yine yollarını. Geçebilecek misin? Arabaları patlıyor.
Stab out of here, CJ.
Bunu da ben öldüreyim bari. Ballas çetelerini öldür diyor. Arkada bir tane adamımız var. Tamamdır.
What are you doing?
Polis. Hayırdır polis?
Damn, that was some serious shit.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Baller fools won't see that again.
Ya da fail etmeye çalışıyorsun herhalde.
Let's get back to the
Öyle bir şey yok.
I won't.
Basit yazısını görmeyeceğim.
Oh,
Fail olmayacağım.
food filled a hole.
O kadar da
Chubby motherfucker, next time you better start or I'ma blast you myself.
olmaz yani.
Smoke you wide, man. I mean, wide.
Neden yardım etmediniz?
And that's why you love me, baby.
Sadece iki kişinin sıktığını gördüm. Galiba Big Smoke sıkmadı. Ya da Ryder. İkisinden biri sıkmadı. Sadece Sweet sıktı diye düşünüyorum. Bakalım.
That's one up for the Grove. Say what, Smoke?
Ne yaptın ki?
All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a bit?
Yardım etseydin.
Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
Tabii ki götürürüm.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Herhalde sizin şoförünüz oldum lan. Beni şuraya götür, buraya götür. Ya bu nedir arkadaş? Bir kere kendi arabanızı kendiniz sürsenize. Ehliyetiniz yoksa anlayacağım. Ama ehliyetiniz var.
What's with you there, Smoke?
Yani hepinizin kendi arabası var.
While Everybody else is losing theirs.
Benim yok yani. Ben çalıyorum.
You straight, homie.
What?
Kendi üstüme sahiplendiğim bir arabam yok.
Poetry I read.
Şimdi çalan biriyim.
Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Olayım bu. Çalmak.
Got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's with my dog.
Neden burada kaldığını sordu.
Okay, homie.
Bak orada da ballaslar var. Ballaslarla birlikte yaşamam bence risk be. Neden bizimle birlikte bizim mahallemizde yaşamıyorsun? Ben bunu anlamıyorum.
Hey, thanks, dog. Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms.
Bunu anlamamış olman da senin suçun CJ.
Get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Liberty City'den geliyorsun. Orada hayatına bakıyorsun. Buraya gelmiyorsun. Her şeyi borçlusun. Bence biraz kendini suçlamalısın yani. Sweet ne yapabilir ki daha? Anca bir vefat, bir ölüm haberi aldığında geliyorsun. Ki Brian'ın ölümünde gelmemiştin diye hatırlıyorum. Şimdi beni konuşturma. Suç tamamen senin. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Bu bölüm biraz kısa tutacağım. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum ayrıca. Şu araçta inerken. Yine telefon, yine ne var? Ne istiyorsunuz?
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Sen de kimsin?
<laughs> What's up?
Ha CJ, Sweet ne istiyorsun?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
Ya sen yapma bari ya.
If I want a wagon, I buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah.
Gösteriş ve saygınlık için.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
Tamam ya. Senin sözünü dinleyeceğim.
Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it.
Tamam.
Later, man.
Kas yaparız ya. Bir de şu kilomuzu veririz. Koşamıyoruz ya. Ben kilosu olsun yani kası olsun da kilosu çok az olsun çünkü ben şey istiyorum. Koşabilsin. Hemen yorulsun istemiyorum. Bu yüzden de çevik birini istiyorum ya. Çevik bir sizce benim daha hoşuma gider. Kaydediyorum ben. Umarım bu bölüm gerçekten hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğeni basmayı unutmayın. Kanala abone olun. Sayfayı takip edin. Bir sonraki video, bir sonraki bölüm daha uzun olacaktır. Bay SS ekranları kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın reis.